İnanmıyorum. Kim almış bunu size?
Baba.
Kazım Efe. Kazım Efe. O ne oğlum?
Bu da neymiş ya?
O elindeki ne?
Tekerlek. Tekerlek.
Hadi bunu yapalım, tamam mı birlikte?
Ben yapacağım.
Tamam, birlikte yapalım.
Ben de yapabilirim. Hayır, ben, ben.
Ama sen tek başına zorlanırsın.
Hadi bütün parçaları çıkartırım. Oh! Oh! Yapamıyorum ama.
Yapamıyor musun ama? E, yardım iste o zaman.
Abi yapamıyorum ama.
Üstüne binmeyin ama şimdi, tamam mı?
Ama şimdi bilmiyorum.
Evet, şimdi binmek yok.
Baba ama baba baba şurada çalışıyor.
Hı. Evet, bakalım nasıl kurulacakmış.
Ay açabilirim. Bakayım bir. Oo! Buraya oturttum. Oturttum sen bunu.
Tamam, bekle.
Tam yere oturttum.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran. Maymunlar cehennemindeyim, hiç kimse duymamış. Sordum, hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış. Korkular dolup taşınca komşular da kalmamış. Yalancı şahitler çoğalmış, ordular da saf almış. Sanki herkes zan altında, pozisyon sert penaltı. Yer altından çıktım ben çoktan, fareydim çok yol aldım. Korktum bazen ben de herkes gibi, umudum kalmadı. Fakat sabrımsa aramızdaki en büyük farktır. Gönlüm kavga etmek istemez, bıktım da zaten. Çelimsizlerle uğraşıp şaşırmışa laf anlatmak, beyinsizlerle sohbetler, gereksizlere öğütler. Bakışlardan bellidir kim ne ister, niyetse nedir. Orada kimse yok mu, hadi biraz ses ver. Burada ben sıkıldım, yaklaş bana el ver. Eninde sonunda görüşeceğiz elbet. Şimdilik benden bu kadar, iyi bu mesafe. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Fark var.
Fark var. Fark var. İyice havaya gir, havaya gir. Koyduğum nokta belki son. Ben bunu bilemem, aynı bom gibi gelir sana belki de aynı ton. Gibi delik gelebilir ama aynı fon. Kendini bilemez montofon. Monoton yaşar hep aynı don. Anlatırım ben derdimi yalnız ey bebeğim mikrofon. Şimdi bu bana bir bakınız haydi. Muamelesi kesebilir asi. Ve de Muhammed Ali gibi gelir asi. Bana bak beni gör ve de ölmasi. Sesim hep duyulur tepeden bariton. Mekanım olabilir her anadon. Yanıma gidenin canına girecektir ey bebeğim mikrofon. Oh, bunu ben bunu sen şunu ben onu sen günü ben günü sen. Fenomen olacak dolacak her gel menemen kıvamı balçık gelemem. Elemem dostumu göremezsem düşmanı postunu
Bisikletimiz hazır, biz de artık parka gidiyoruz.